Excel'de bulunan iş günü ulusal fonksiyonu ile belirttiğimiz işe başlama tarihine çalışılacak iş günü sayısını girip işin tamamlanma tarihini elde edebiliriz. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Gelin birlikte bakalım. Formülümü yazacağım hücreye tıklıyorum ve eşittir deyip formülümü yazıyorum. İş günü ulusal deyip parantezi açıyorum. Başlangıç tarihi olarak işe başlama tarihini belirtiyorum. Gün sayısı olarak çalışılacak iş günü sayısını belirtiyorum. Hafta sonunu hangi günleri kullanıyorsak bunları buradan belirtiyoruz. Ben cumartesi pazar olarak belirtiyorum. Tatillerimizi belirtiyoruz. Bizim yıl içerisinde kullandığımız resmi tatilleri belirtiyoruz. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımızda 23 Şubat 2024 olarak elde ediyoruz işin tamamlanma tarihini. Buraya farklı bir tarih yazalım. 20.03.2024 diyelim. 10 gün sonrası 3 Nisan'a geliyor. Buradaki iş günü sayısını 15 olarak değiştirdiğimizde 16 Nisan tarihini